Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Ben Başkan otuz beş. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, bugünkü videomuzda dolar yorumlayacağız. Ardından altın yorumlayacağız ve gümüşü yorumlayacağız. Öncelikle bugün çok önemli bir veri var. Sizlerle birlikte bu veri üzerinde biraz konuşmak istiyorum. Bu da A B D'de açıklanacak olan enflasyon verisi. Bu veri bugün altın ve dolar üzerinde etkili olacak ve altın ve doların bundan sonraki süreç içerisindeki davranışlarında bize yardımcı olacak sinyali verecektir diye düşünmekteyim. Evet sevgili dostlarım, videomuza geçmeden önce kanalıma beğeni atan ve kanalımın altına yorum yazan tüm arkadaşların hepsine çok teşekkür eder. Kanalımızın büyümesi için beğen ve yorum yapmaya devam etmenizi sizlerden rica ediyorum. Ayrıca kanalımızı dışarıdan seyreden abone olmamış arkadaşları da mutlaka kanalımıza abone olmaya davet ediyorum. Ayrıca iki bin yirmi bir yılı için yapmış olduğumuz Ocak ayı içerisindeki videomuz var. Bu videoyu da sizlerle paylaştım. E, iki bin yirmi bir yılı içerisindeki benim dolar, altın, euro, Bitcoin, Ethereum, altın ve gümüş e, üzerindeki beklentilerim de bu video içerisinde mevcut. E, bu videoyu izlerseniz iki bin yirmi bir yılı içerisindeki sizler de e, benim yapmış olduğum beklenti ve tahminlerimi, Ocak ayındaki tahminlerimi görmüş olacaksınız. Bunların içerisinde bazıları noktasal olarak hedeflerine zaten ulaştı. Ee, bazıları da hedeflerine ulaşmayı bekliyorlar. Evet sevgili dostlarım, şimdi videomuza geçelim. A B D enflasyon rakamı. Benim düşünceme göre bugün A B D enflasyon rakamlarında yukarı yönlü bir beklentim mevcut. Piyasaların e, beklentisi beş nokta üç civarında bir enflasyon gelmesi yönünde. Yani bu enflasyonun beş nokta üç üzerinde e, çıkması altın tarafına yarayacaktır. E, enflasyon oranının düşük çıkması ise e, dolar tarafında tekrardan yukarı yönlü dolar endeksiyle birlikte e, bir hareket başlatabilir. O yüzden bugünkü gelecek olan enflasyon verisi önemli e, diyebiliriz. Evet, dolar endeksiyle hemen başlayalım. Dolar endeksinde bakalım son durum ne şekilde, sizlerle birlikte bunu değerlendirelim. Şimdi dolar endeksine baktığımız zaman dolar endeksinde bizlerin e, çizmiş olduğu bir e, bölgemiz mevcuttu. Şu an o direnç tam o direncin e, seviyelerine yakın bölgelerdeyiz. Dolar endeksinde bir doksan dört elli doksan dört altmış dört civarlarındaki bölge bizim için önemli bir bölge. Bu bölge üzerinden tekrardan e, bir gevşeme dolar endeksinde görebilir miyiz? E, bu enflasyon verisiyle birlikte görebiliriz. Yani bir doksan üç on iki civarlarına doğru dolar endeksinde bir geri gevşeme olayı gerçekleşebilir. Tabi bu dolar endeksinin zayıfladığı anlamına mı gelecektir? Hayır, dolar endeksinin zayıfladığı anlamına gelmeyecektir. Çünkü dolar endeksinde şurada beklediğimiz bir tobo hareketini dolar endeksi yapıyor olabilir arkadaşlar. O yüzden dolar endeksinde dikkatli olmakta fayda var. Ve özellikle dolar endeksini takip eden arkadaşların doksan dört altmış dört seviyesine dikkat etmeleri şart. Bu seviye üzerinde kalışlar dolar endeksinde tekrardan yukarı yönlü doksan altı doksan yedi puan civarlarına doğru bir yukarı yönlü hareket olayı başlatabilir. Bugün gelecek verilerle birlikte burada bir miktar geriye doğru çekilmeler e, gözükebilir. Avrupa tarafına gene baktığımız zaman Avrupa'daki enflasyonist verilerin hızla yükseldiği, Avrupa'daki enflasyon beklentilerinde e, yukarı yönlü revize edildiğini e, söyleyebiliriz. Dolar T L'de bizler için dokuz sıfır altı artık yukarıda önemli bir direnç bölgesi konumuna geldi. dokuz sıfır altının önemi bu bölgenin üzerinde artık arkadaşlar e, bir kapanış görmemiz durumunda yukarı yönlü dolar T L kurunda dokuz on sekiz ilk etapta, onun üzerinde de gene dokuz otuz civarına doğru tekrardan bir hareketlenme yaşama olasılığımız oldukça yüksek olacağından dolayı dokuz sıfır altı bizler için buradaki direncin geçtiği bir bölge ve bu direnç üzerinde dolar T L kurunun tutunup tutunmayacağı önemli olacak. Günlük grafiğimizde baktığımız zaman direnç bölgesinin bugün itibariyle bizlere dokuz T L civarında bir destek bölgesi oluşturduğunu görüyoruz. Yani dokuz T L üzerinde kaldıkça yukarıda dokuz, dokuz sıfır altı bant aralıkları dolar T L kurunda önemli olacak. Ayrıca dolar T L kurunda dokuz T L altına sarkmalarda ve kapanışlarda ise arkadaşlar ikinci bölge bizler için buradaki sekiz doksan üç civarından geçen bölge. Tam net olarak aldığımızda sekiz doksan üç kırk, sekiz doksan üç burayı diyebiliriz. Buradaki sekiz doksan üç bölgesi yukarıda dokuz önemli bir psikolojik bölge. Bunun altına sarkmalarda dolar T L kurunda sekiz doksan üç civarlarına doğru bir geri çekilme yaşama olasılığımız da oldukça yüksek. dokuz T L bir nevi de olsa bizler için bir altında kapanış gelebilecek mi? İzlenmesi gereken, özellikle trade eden arkadaşlar için önemli bir bölge, geri çekilme ve düzeltme bölgesi olarak da dokuz T L civarı gene önemli bir bölge dolar T L kuru üzerinde gözükmekte. altı dediğim gibi sekiz doksan üç, yukarıdaki hareketin tekrardan hız kazanabilmesi dokuz sıfır altı bölgesinin yukarı yönlü kırılmasıyla mümkün olabilir. O da bizi dokuz on sekiz ve dokuz otuz seviyesine doğru götürecek yukarıdaki bir boş alanı yaratacaktır. O yüzden dokuz sıfır altı üzeri olumlu, yukarı yönlü dokuz otuz bölgesine doğru hareketler. Aşağıda da kritik seviyemiz dokuz T L psikolojik sınırı. Bu sınırın altı da dediğim gibi sekiz doksan üç ve sekiz seksen şeklinde aşağı doğru e, ivmelenmeyi hız kazandırabilir. O yüzden dolar T L kurunda olan arkadaşlar dokuz T L'ye bugün itibariyle dikkat etmeleri gerektiğini e, söyleyebiliriz. Gene haftalık bazda dolar T L kuruna baktığımız zaman sizler de göreceksiniz. E, yukarıda kırdığımız e, bir trend çizgimiz mevcut. Bu trend çizgisinin de tam geçtiği bölge destek bölgesi dokuz T L civarından geçmekte. O yüzden buradaki dokuz T L ve onun altında sekiz doksan e, direnç bölgeleri dolar T L kuru için önemli takip edilmesi gereken bir bölge şeklinde düşünülebilir. Buradaki ufak çanak bölgesinin gene fiyatlanması sekiz seksen üzerinde kaldıkça dolar T L'de dokuz otuz civarlarını bizlere işaret ediyor. E, orta ve uzun vadeci arkadaşlar için de e, sekiz seksen önemli bir bölge arkadaşlar. Bu bölge e, bir kısa vadeli stop bölgesi olarak da kullanılabilir diye düşünmekteyim. sekiz seksen üzerindeki dolar T L kuru hala gücünü korumakta. Evet, altın tarafına geçelim hemen. Altın tarafında bakalım bizler için önemli olacak seviyeler hangi bölgelerden geçiyor. Evet, altında bir e, bugün itibariyle bin yedi yüz yetmiş dolar seviyelerinde geziniyoruz arkadaşlar. bin yedi yüz yetmiş, bin yedi yüz altmış beş. Evet. Benim için kritik bölge bin yedi yüz altmış beş bölgesi. Ben çünkü şu an e, buradaki üçgen içerisindeki hareketler benim takibimde. O yüzden de yukarı yönlü hareketlerin devamı için altının ons tarafında bin yedi yüz altmış beş üzerinde kalıcılık şart. bin yedi yüz altmış beş üzerindeki kalıcılıkta biz kendimizi e, altının ons tarafında bir anda bin sekiz yüz dokuz dolarlar seviyesine doğru giden bir altın onsla karşı karşıya bulabiliriz. O yüzden bin yedi yüz altmış beşi altın onsunu takip eden arkadaşlar sıkı bir şekilde takipte kalacaklar. Aşağıda sıkışma bin yedi yüz kırk sekiz bin yedi yüz altmış beş dolarlar seviyesinde gerçekleşmekte. Gene bin yedi yüz kırk sekiz B planımızda aşağı yönlü bir kapanma gerçekleşir ise bin yedi yüz yirmi bir ve bin yedi yüz sekiz dolarlar civarına doğru bir sarkma olabilir. O yüzden benim için bin yedi yüz kırk sekizde kısa vadeli bir stop bölgesi olarak kullanılabilir. Otomatik olarak stop vermek uygun mu derseniz ben otomatik olarak stop vermem. Genellikle benim için dört saatlik ve günlük kapanışlar önemlidir. Bunların üzerinden kapanışları takip etmekte fayda var. Özellikle bugün A B D enflasyon verileriyle birlikte E, altın onsu yorumlayacak olursak e, bu verinin yüksek çıkması durumunda bir anda biz bin sekiz yüz dokuz dolarlar seviyesine doğru altının ons tarafında yukarı yönlü hareketler görebiliriz. Altının onsunda haftalık bazdaki grafiğe baktığımız zaman yukarıda bizler için düşen trendin kırılabilmesi için de şuradaki bin sekiz yüz dokuz dolar seviyesi çok önemli. E, o yüzden bin sekiz yüz dokuz e, sıkı takibimizde olacak. Buranın üzerinde kapanışlar gelmesi demek artık altının önünün açılacağı anlamı taşıyacaktır. O yüzden bin sekiz yüz dokuzu sıkı bir şekilde takipte kalacağız arkadaşlar bugün itibariyle. E, bu direnç aşılamaz ise tekrardan bu üçgen içerisinde sıkışma devam edebilir. E, o yüzden bin sekiz yüz dokuz bölgesi altın onsunda kilit bir bölge olarak göze çarpan önemli bir bölge. Gram altın tarafına hemen geçelim. Gram altında bakalım son durum, son gelişmeler ne yönde? Haftalık bazlı grafikte gram altına baktığımız zaman beş yüz on iki seviyesi bizim için önemli dedik ve beş yüz on iki T L civarında gram altın hareketlerine devam ediyor. Burada gene ana hedef bölgemiz beş yüz yirmi üç T L civarından geçen bölge. Bakın arkadaşlar, dünya üzerinde enerji krizi hız kesmeden devam ediyor. Özellikle Lübnan'da yaşanan olayları sizler de bilmiyorum basından belki haberlerden, son dakika haberlerinden takip ediyorsunuzdur. Lübnan'da acayip bir şekilde petrol krizi yaşanmakta. Hatta elektrik kesintileri çok sık yakan, yaşanmaş, yaşanmakta. Pardon. <laughs> Yaşanmakta. Bunun neticesinde de Lübnan'da arkadaşlar sanayi ve ekonomi e, oldukça büyük yaralar alıyor e, ve bu da sıkı bir şekilde takip edilmesi gereken bir durum, izlenmesi gereken bir durum. Ayrıca Çin üzerinde biliyorsunuz Evergrande, bu her ne kadar da Çin'in kendi içsel politikası olarak F E D tarafından gösterilmek istense de bu ileride arkadaşlar büyük bir e, dünya üzerinde e, yayılabilecek e, bir virüs gibi yayılabilecek bir durum. E, bu da dünya ülkelerindeki e, Evergrande'ye bağlı kuruluşlar aracılığıyla, yani parası ödenmeyen kuruluşların aracılığıyla onların da bir darboğaza girmesiyle birlikte dünya üzerine yayılabilecek bir kriz. Her ne kadar da dünya merkez bankaları bu krizi geçiştirmek istese de bu kriz maalesef ki ilerleyen dönemlerde can yakmaya devam edecektir. Zincirleme bir şekilde benim düşüncem bu şekilde. İngiltere üzerinde biliyorsunuz gene arkadaşlar e, önemli krizler yaşanıyor. Orada da bir sevkiyat krizi yaşanıyor. Oradaki sevkiyatların e, aksaması demek, bu da gene dünya üzerindeki birçok ülkenin e, etkilenmesi anlamı taşıyacaktır. Oradaki sorun da hala çözülmüş değil. Kışın e, bize zaman gösteriyor ki en fazla etkileneceğimiz durumlar gene enerji ve elektrik sektöründe olacak. E, bu kış bol bol elektrik kesintilerine hazır olmakta fayda var gibi bir durum var. Ayrıca enflasyonist baskının yüksek olmasından kaynaklı olarak bu kış e, bayağı cebimizde yanacak gibi gözükmekte. Evet, gram altında beş yüz on iki T L önemli. beş yüz on iki T L'yi sıkı bir şekilde takipte kalacağız. beş yüz on iki T L üzeri kapanışlar başlaması durumunda gram altında bizleri beş yüz yirmi üç T L civarına doğru giden bir süreç karşılayacaktır. Gram altında bizler için gene beş yüz dört T L önemli bir destek konumuna geldi. beş yüz dört beş yüz on iki T L aralığı bizler için bir bant aralığı, beş yüz on iki ve beş yüz yirmi üç T L aralığı da gene ikinci bir bant aralığı olarak izlenmesi gereken önemli bir seviye. E, trend yönü olarak baktığımızda haftalıkta trend yönümüz yukarı yönlü kırılmış durumda zaten. Buranın da e, tekrar trend içine girebilmesi için beş yüz altı T L'ler civarında, beş yüz altı T L civarı altında tekrar kapanışlar olması gerekli ki altında tekrardan bir dört yüz doksan altı denemesi gelebilsin. beş yüz altı e, üzerinde kalındıkça gördüğünüz gibi trend yönümüzün dışına taşılmış durumda. beş yüz on iki ilk etaptaki e, kuvvetli direnç bölgemiz ve onun üzerinde de beş yüz yirmi üç beş yüz yirmi beş e, seviyelerine doğru önünün yukarıya yönlü gram altında açık olduğu da gözükmekte arkadaşlar. Tabi e, zaman itibariyle baktığımız zaman gene gram altında e, yorumlarını yaptığımız zaman da arkadaşlar unutulmamalı ki artık e, önemli bir seviyelerdeyiz. Önemli direnç noktaları aşıldıkça bir miktar T L'de kalınması da yatırım tavsiyesi olmama koşuluyla e, sizler için iyi olacaktır diye düşünmekteyim. Geri dönüşlerde tekrardan alım fırsatı yakalayıp gram miktarınızı arttırabilmek amacıyla. Evet sevgili dostlarım, şimdi gümüş tarafına geçelim. Hemen gümüşteki beklentiler. Gümüş ons. Gümüş ons haftalık grafiğe baktığımız zaman düşen trend çizgisinin bizler için yirmi üç yirmi civarından geçtiğini burada zaten hep birlikte görüyoruz. yirmi üç yirmi civarları üzerinde bir kapanış gümüşün onsunda düşüş hareketinin bittiği sinyalini bize yakacaktır. O yüzden gümüşün onsunda yirmi üç yirmi civarları e, önemli bir direnç ve bu direnç bizler için sıkı bir şekilde takip edilmesi gereken bir direnç olarak göze çarpıyor. Biz de sizlerle birlikte bu yirmi üç yirmi direncini sıkı bir şekilde takipte kalacağız. Aşağıda önemli bir destek bölgesi de yirmi iki on altı destek bölgesi. Şu an için yirmi üç yirmi ve yirmi iki on altı destek bölgeleri arasında gümüşün onsunda sıkışma devam ediyor. Biliyorsunuz gümüş e, sanayinin birçok bölgesinde kullanılmakta ve gümüşten vazgeçilmesi de e, söz konusu olamaz. O yüzdendir gümüşte bizler artık dip çalışmasının bittiğini, en azından ben bittiğini sizlere burada söylemiştim. Çünkü haftalıktaki trend çizgimizin üzerine çıkış oldu ve bu çıkış üzerinde de gördüğünüz gibi kalışlarına devam etmekte. Kısada gene yirmi üç yirmi seviyesi bizler için önemli. Bu yirmi üç yirmi direncini sıkı takipte kalacağız. Bu direncin yukarı yönlü aşılmasıyla gümüşte bizlerin önü açılacak ve ilk etapta yirmi dört seksen ve onun üzerinde de yirmi beş kırk beş dolarlar seviyesine doğru gümüşün onsunda yukarı yönlü hareketler benim beklentim dahilinde. Gördüğünüz gibi burada bir al sinyalimiz var ve al sinyalimiz de devam ediyor. Buradaki tekrar tepeleri birleştirdiğimiz zaman da buranın da yukarı yönlü al sinyalini yakması, yani yirmi üç yirmi e, seviyesi üzerinde kapanış gelmesiyle birlikte e, indikatörümüzde de düşen trend çizgimizi kırıp yukarı yönlü hareketleri yirmi beş dolar seviyesine doğru gümüşün onsunu taşıyacaktır diye düşünmekteyim. O yüzden beni takip eden arkadaşların sıkı bir şekilde e, gümüşün onsunu takipte kalmaları gerekli. Şuradaki bölge altına artık yirmi iki dolarlar, yirmi bir kırk dolarlar altına bir iniş e, görmediğimiz müddetçe bana göre artık gümüşte yön yukarı yönlü seyrini devam ettirecektir diye düşünmekteyim arkadaşlar. Hemen daha kısa da baktığımız zaman bir tobo oluşumu gene gümüşün onsunda dikkat çekiyor. Bakın şurada bir tobo oluşumu var. E, buranın da hedefini şöyle kabaca hesaplayacak olursak aşağıda yirmi bir kırk, e, yukarıda yirmi üç otuz, buraya yirmi üç kırk desek iki. Evet, buranın da hedefi arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi beş dolarlar seviyesine gümüşün onsu gidecektir şeklinde bir yorum yapabiliriz. Yukarıdan geçen yirmi üç otuz. Evet, burası da yirmi beş dolarlara doğru gümüşün onsunu yukarı yönlü taşıyacak olan bir tobo hareketini başlatabilir. İlk etapta şuradaki yirmi üç yirmi seviyesi üzerinde kalışlar gene daha kısa bazlı dört saatlik bazlı grafikte baktığımız zaman gümüşün onsunda önemini koruyor. En önemli bizim için bölge yirmi üç yirmi bölgesi olacaktır arkadaşlar. Çünkü bu yirmi üç yirmi üzerindeki kapanış gümüşün onsunu artık hızlandıracak, yukarı yönlü hareketlerini getirecektir. Gümüş gram bekleyen arkadaşlar. Evet, gümüş gram E, benim de takip ettiğim bir enstrüman ve bizler ne dedik? altı elli dokuz direnci çok önemli. Bakın arkadaşlar, altı elli dokuz direnci gümüş gramında çok önemli ve altı elli dokuz direncinin üzerinde e, tutunmaya çalışan bir gümüş gram. Neden önemli? Benim için altı doksan, e, altı elli dokuz üzerinde kalışlarda ilk etapta altı doksan dört bölgesi gümüş gramda önemli bir bölge olacaktır ve gümüş gramın ilk atakları altı doksan dört seviyesine doğru gümüşü taşıyacaktır. altı doksan dört önemli bir direnç yapacak. Çünkü kuvvetli bir direnç bu bölge. Bu bölgenin aşılması ve buradan bir haftalık kapanış gelmesi demek ise arkadaşlar gümüşte bizlere yedi elli bir seviyelerine doğru yukarı yönlü bir bölgeyi e, getireceğinden dolayı altı elli dokuz bizim için kilit noktası, stop bölgemiz ise altı kırk beşten geçen önemli destek bölgesi. Bugün itibariyle gene baktığımız zaman e, gümüş gramı yorumladığımız zaman gümüş gramda da e, altı elli dokuz direnç bölgesi üzerinde tutunmaya e, çalışan bir gümüş gram, dikkatli bir şekilde takip edilmesi gereken bir bölge. Evet sevgili dostlarım, altını, gümüşü ve A B D enflasyon verilerini e, yorumladık. Bugün on beş otuzda açıklanacak A B D enflasyon verisine dikkat diyoruz. Bu veriyi sizler de yakından takip edin. Bugün e, yukarı ve aşağı yönlü piyasada oynaklıklar olabilir. Kaldıraçlı işlem yapacak olan arkadaşlar bugüne dikkat etsinler. Özellikle bugün biraz volatilitenin, oynaklığın yüksek olacağı bir gün olacaktır diye düşünmekteyim. O yüzden e, Viop'ta ve Forex piyasalarında işlem yapan arkadaşların dikkatli olmasında fayda var. Evet sevgili dostlarım, bu videonun sizlere yardımcı ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma bir beğeni atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olmamış arkadaşlar da mutlaka abone olmaya bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.